Hepinize merhabalar arkadaşlar. Anne Öğretmen Çocuk T V kanalına hoş geldiniz. Evimize, yuvamıza, mutluluğumuza, mutfağımıza.
Ve mutfağımıza ve yeni örtümüze hoş geldiniz deyin.
Evet.
Bu yeni örtümüz.
<laughs> Yeni örtümüzle hoş geldiniz diyor.
Ve çok güzel. Evet bu ve siz de hadi merhaba deyin yeni örtümüze. Bu yeni örtümüz, hadi merhaba deyin. Benim elim kızı kızlara karışıyor çünkü dışarı çıkarken eldiven takmıyorum. Şöyle gördüğünüz gibi kızarık ama yapacağım. Çikolata yapacağız arkadaşlar. Çok kolay malzemeler. Hindistan yağı, bal, şu kadarlık hemen. Ve bir kakao. Ve kalıplarınız olmalı. Kalıplarınız ve şekerli vanilya Oxford'dan aldınız.
Evet, bugün çok kolay, çok pratik ve çok sağlıklı bir tarif yapacağız.
Neyse. Hemen geçelim.
Çocukların bayıldığı, büyüklerin de tabii ki çok sevdiği, aynen şeker yerine bal kullanabileceğiniz, yağ yerine Hindistan cevizi yağı kullanabileceğiniz ve bir kakao tozumuzun olması, isteğe göre de bir vanilyamızın olması yeterli olacak.
Hem de ballı. Ballı yapacağız.
Çok pratik bir tarifle karşınızdayız.
Alya da yanımızda.
Alya da yanımızda.
Biraz huzursuz arkadaşlar.
Bize eşlik edecek.
Biraz huzursuz ama üzgünüz.
Ne oldu, kaşık mı düştü? Evet. Alya da kaşığıyla bize eşlik edecek.
Evet, o da kaşığına eşlik edecek.
Al bakalım. <laughs> Evet, biz bu e, çikolatamızı benmari usulü yapacağız arkadaşlar. Şimdi benmari usulü.
Benim ne?
Şimdi işte bazı bilmeyen arkadaşlar da aynı şeyi söyleyebilir. O yüzden hemen tarifimize başlayalım.
Tamam. Evet, neyle başlıyoruz?
Neyle başlıyoruz? Sıcak bir su. Evet. Asya anne benmari usulü nedir dedi. Sıcak bir suyumuz olacak. Isıya dayanıklı bir cam kavanozumuza, kasemize ya da bir tenceremize suyumuzu ilave ediyoruz ve üzerine yine cam kasemizi koyuyoruz ve Hindistan cevizimizi eriterek işe koyuluyoruz.
Tamam.
Hadi başlayalım Asya.
Nasıl Ve buraya koyuyorum.
Getir yavrum. Evet, Hindistan cevizi yağımız erimesi gerekiyor, sıvılaşması gerekiyor.
Eriyecek. Zaten neredeyse sıvılaşmış, çok erimiş.
Evet, her zamanki gibi benim yardımcım Asya olduğu için ben çok rahatım.
Asya.
<laughs> İşimi kızlayım yapacak, ne kadar güzel. Değil mi Alya? Alya'ya da tattırırız. Değil mi anne?
Bu yağın erimesi yani bir geliyor geliyor.
Harika, su gibi olacak.
Su gibi.
Evet.
Su yaptık ya. Su. Kolay su yapımı böyle.
Hindistan cevizi yağımız
Hazır oluyor.
eriyor.
Hazır eriyor, hazır hazır eriyor.
Evet, şimdi artık kakao tozumuzu ilave edebiliriz.
Ve yalnız hazır burada. Kakao tozumuz şu galiba.
Evet canım. Evet.
Hepsini.
Aynen kızım.
Hı. Bak toz şimdi belli oldu.
Daha
Fazla kakaomuz var.
evet, bunu da karıştırıyoruz kızım şimdi güzelce yavaş yavaş.
Anne. Çok kolay arkadaşlar. Yani çok kolay malzemeler var. Yani ama böyle Hindistan cevizi yağı olmayanlar maalesef yapamayacak.
Şimdi arkadaşlar sağlıklı olması açısından biz şeker yerine bal ilave ediyoruz. Ee, bazı kişiler nane, tatlandırıcı olarak nane kullanabiliyor. Ee, badem,
Bakın çikolata. Çikolata oldu.
fındık, yine fıstık kullanılabilir.
Aynen.
Biz sade yapacağız. Dediğim gibi şeker yerine sadece bal ilave edeceğiz.
Bak.
Balığımızı da katalım kızım.
Tamam. Sonra da eriyecek.
O kalsın. Tahta kaşığın içinde kalabilir.
Balımızı da ilave kullanıyoruz.
Bakın çok güzel eriyor.
Çok harika bir çikolata yapıyoruz.
Evet. Şimdi balımızı sağlıklı bir atıştırmalık çocuklarımız için.
Bal mı? Bunu, bunu yapıp film keyfi de yapacağız bizim en merak ettiğimiz filmle.
Evet. <laughs>
Film keyfi de yapacağız değil mi anne?
Aynen.
Çikolatamızı yiyerek keyif yapacağız.
O sırada çikolatamız donar.
Evet.
E, filmin sonuna doğru da çikolatamızı yeriz.
Belki filmin daha başlarının bir birazcık geçtiği zamanlarda donar. Hemen donmasını umuyorum.
Evet. Bir çay kaşığı vanilya
Hadi bakalım. İlave ediyoruz.
ilave ediyoruz.
Anne toz gibi, slime tozu. Bunu yapsanız toz slime gibi.
Evet arkadaşlar. Yoğun kakaolu yani bitter kıvamı. İstediğiniz vakit bu ölçüler tam olarak sizin istediğiniz tadı karşılayacaktır. Efendim kızım?
E, su neden kaynıyor?
Su kaynıyor ve o yukarıdaki böylece malzemeyi eritiyor.
Su yani bir işe yaramayacak mı?
Yok, hayır.
Koymayacak mıyız onu?
Hayır, koymuyorum suyu.
Tamam. Çok güzel arkadaşlar. Denemezsiniz yani çok pişman olacaksınız. Böyle denerseniz harika olur.
Şimdi bunu kalıbımıza koyacağız.
Hadi bakalım.
Ve buzluğa koyup bekleteceğiz. Evet arkadaşlar, çikolatamızı yaptık. Şimdi kalıplara yerleştiriyoruz ve daha sonra da buzdolabında bekleteceğiz.
Ve çikolatamız hazır olacak.
Ardından da kıtır kıtır yiyeceğiz.
Kıtır kıtır ve film keyfi yapacağız. Siz de yapabilirsiniz film keyfi.
Evet.
Nasıl tadı? Vallahi süper olmuş arkadaşlar. Yani deneyin. Çok güzel olmuş.
Çabuk yemeliyiz, eriyor.
Gerçekten çok güzel olmuş arkadaşlar. Bakın işte bu da çikolatalarımızın hali, kalıptan çıkmış halleri. Bizleri izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Abone olup like atmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyoruz arkadaşlar. Hepinize sevgiler diliyoruz.